Aramıza katılan izleyicilerimize hoş geldin demek istiyoruz. Gördüğünüz gibi atmosfer muhteşem. Beklentiler ve heyecan zirvede. Tanıklık ettiğimiz bu muhteşem atmosferin oluşumunda mükemmel hava koşullarının da payı büyük. Koltuklara ulaşmak epey zorlu bir mücadele gibi görünüyor. Kapılarda toplanan büyük kalabalığa yetecek kadar giriş noktası olmadığına dair bir duyum aldık. Yine de müthiş bir enerjinin hakim olduğu statta herkes heyecanla maçı bekliyor. İngiliz futbolunun odak noktası niteliğindeki sahnelerden biri olan Manchester bir önemli müsabakaya daha kapılarını açıyor. Bugün hızlı bir başlangıç yaptık. Ve yardımcı hakem offside bayrağını kaldırıyor. İlginç bir top geldi. Fırsat yaratmayı Mbappe! Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. Karşı atak gelir mi? Müjdat, maçın başlangıcı ile ilgili senin düşüncen nedir?
İki takım da rakibi ölçüp tartarak mücadeleye daha doğru adımlarla devam etme peşinde. Bu yüzden fazla risk almıyorlar.
Vinicius Junior ezeli rakibiyle karşı karşıya. Valverde. Mbappe. Elliott. Elliott ileri hücum ediyor. Müdahale hiç gecikmedi. Geriden hemen oynadı. Topu karşıladı. İçeri bir göz gezdirdi. Vinicius Junior. Topla güzel ilerliyor. Tchouaméni. Sıra dışı bir müdahale.
Tchouaméni kaleciyi alt ettiğini sanmış olmalı.
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu.
Baskıdan kurtulmak için topu uzaklaştırıyor.
Ani bir kontratak şansı. Güzel yakaladı. Kaleciye dönüyorlar. Courtois uzun oynadı. Tam koşu yoluna attı. Vinicius Junior. Hayır, kimse yetişemiyor.
Bellingham. Rodrigo. Büyük farklı dışarıda.
Yani atmasına izin verdiler gibi hissetti herhalde. Çok da haksız değildi.
Endo. McAllister. Robertson. İleriye doğru güzel bir ara pas. Eder Militao. Dani Carvajal. Net ve isabetli paslar. Çok güzel okudu. McAllister. Vinicius Junior. Vinicius Junior. Ne kadar istese de topu ağlarla buluşturamıyor. Rodrigo. Yakınında rakip yok. Kendini yerde buluyor. Elliott. Nunez. Mendy mücadeleden galip ayrılıyor. İstediğini yapamadı. Bu sefer bu kadar gelebildiler. Tavizsiz, muazzam bir müdahale. Topu vakit kaybetmeden geri aldılar.
There will be one minute added time.
Daha iyi paslar gördük. Depara kalktı ve müdahale geldi. Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik. Evet, ilk devreyi golsüz eşitlikle geride bırakıyoruz. Pozisyonlar var, önemli anlar var ama tabelaya yansıyan bir skor yok maalesef.
And now, please turn towards the screen for a special presentation featuring our guest
Geride kalan kırk beş dakika hakkında düşüncen nedir?
Özellikle de ileri uçtaki oyuncular için moral bozan bir yarı izledik.
performers today.
Bekledikleri topları bir türlü alamadılar.
İlk yarıda beklenen gol çabalara rağmen bir türlü gelmedi. Durum hala sıfır sıfır. İkinci yarıya başladık.
İlk kırk beş dakikada umduğumuzu bulamadık. Büyük bir çaba sarf edilse de bitiricilik alanında zayıf bir performans sergilendi. Sahneye çıkıp sihirli bir dokunuş yapacak kahraman çıkmasını bekledik ama olmadı.
Mbappe. Büyük bir fırsat. Mbappe. Hakem penaltı kararı vermiş gibi görünüyor. Evet, penaltı. Bunu hiç ama hiç istemiyorlardı. Evet, takımını öne geçirme şansı.
Ve topu ağlarla buluşturuyor. bir sıfır. Soğukkanlılık gerektiren bu büyük sorumluluk için kesinlikle doğru isim.
Yani kaleci kıpırdamasaydı işler kötüye gidebilirdi.
Sonunda eşitlik bozuldu.
Devre arasında teknik adamların değerli tavsiyeleri ve oyuncuları yüreklendirmesi işleri yoluna sokabiliyor. Burada da buna şahit olduk sanırım. Orta sahada mücadeleyi kimin kazandığı ortada. Etkileyici bir baskı izliyoruz.
İlerliyor. Top çizgiyi geçiyor. Karar korner.
Substitution.
Kullanacakları ikinci korner bu. Tehlike şimdilik uzaklaştırıldı. Ve şut geliyor. Göz korkutan bir deneme.
Evet, gerçek bir özgüven örneği. Mesafeler onu korkutmuyor.
Szoboszlai. Kafa geliyor.
The attendance for this match was seventy thousand nine hundred eighty-seven.
İyi deneme. Korkusuzca uzandı.
İyi deneme. Topun yüksekliği de müsaitti.
Substitution in progress.
Ard arda oyuncu değişiklikleri geldi. Endo. İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı.
Uzatmalarda ek bir değişiklik hakkına sahip olacakları göz önüne alınırsa yedek kulübesinde biraz hareketlilik beklemek yanlış olmaz.
McAllister. Top boşta. Bakalım hangi takımda kalacak? Pas isabetsiz. Endo. Szoboszlai. Alexander Arnold. Güzel yakalıyor. Ah! Ağlarla buluşturamadı.
Ceza sahasını bu kadar doldurunca birini bulmak zor olmuyor.
Substitution on the field. Number nineteen, Elliott.
Evet, iki tarafta da değişiklikler var.
Number twenty, Diogo Jota.
Yükseklere çıkıyor. Ve top ağlarda. Geri döndüler. Son düdük yaklaşırken mücadele tam gaz devam ediyor. Harika bir orta. Son dokunuş da mükemmeldi.
The goal scorer after seventy minutes is number seventeen, Jones.
Evet, kafa toplarına koşarken kendini gizleyip hiç belli etmemeyi başarıyor.
Karşılaşmaya imzasını atmak için çok beklemiyor.
Substitution on the field, number eight, Szoboszlai.
Teknik direktör oyun zekasını bir kez daha kanıtladı.
Coming on to replace him is number ninety-eight.
Karşılaşma bambaşka bir hal aldı.
İlk düdükten önce de kararsızdım, şimdi de kararsızım.
Hedefini bulamadı. Ve ilerliyor. Pas isabetsiz. Mbappe kabahatinin farkında gibi.
Hareketlilik iyiydi ama pas hedefini bulamadı. Keyif kaçıran bir durum. Kararlılıkları için övgüyü kesinlikle hak ediyorlar. Ama artık başarılı bir girişimin zamanı geldi.
Resmen hoşuna gitti. Mücadeleyi sevdiği ortada. Ve pasa müdahale geldi. İyi yolladı. Ah, bunu atması lazımdı.
Sıradaki golün galibiyet golü olduğu bir senaryoya doğru gidiyor olabiliriz ve az önce o şans kaçmış olabilir.
Ve müdahale geliyor. Nunez
Evet, taraflar beraberlikle yetinmek zorunda kalacak gibi görünüyor ama son bir şans için hala vakit var.
hedefini bulamadı.
Oyunu bu kadar duraklatması doğru muydu emin değilim. Takım arkadaşları epey sinirlendi.
Nunez ve top sahipsiz kaldı.
Six added minutes has been indicated.
Taç kullanılacak. McAllister. Gakpo. Güzel bir müdahale. Brahim Diaz. Mbappe fırsat peşinde. Alexander Arnold. Nunez. Mbappe oyunu iyi açtı. Kazanan tarafı belirlemek için on beşer dakikalık iki uzatma devresi izleyeceğiz.
Kıran kırana geçen mücadelede şimdi sırada uzatma dakikaları olacak.
Kısa bir ara, ardından uzatmalardayız.
Substitution on the field, number twenty-six, Robertson. Number sixty-six, Alexander Arnold.
Oyuncuların hem mental hem de fizik gücünü tartan bu zorlu sınavın uzatmaları başladı.
Number ten, McAllister. Coming on the field, number twenty-one, Kostas Tsimikas.
Bu sefer pas yerini bulamadı.
Number eighty-four, number eighty, substitution.
Konate. Endo.
İyi okudu. Etkili bir hamle. Mendy ön sezilerini devreye sokuyor. Endo. Top açıkta kalıyor. Kontratak fırsatı. Gakpo. Seri paslaşmalar. Sağ kanada oynadı. Lucas Vazquez. Açıkta kendini göstermeyi başardı. Tehlike yaratabilir.
Substitution on the field, number nine, Darwin Núñez. Coming on the field is number fourteen, Chiesa.
Lucas Vazquez. Sert bir çekişme. Uzatmaların ilk yarısı tamamlandı.
I'd like to draw your attention to the screen right now for information on our shuttle bus service.
Uzatma dakikalarının ikinci bölümü başlamak üzere ve iki takım oyuncuları da gerçekten enerjilerini son damlasına kadar kullanmış gibi duruyor. Futbolda bir fırsatla her şey değişebilir. Akıllardaki soru, bu fırsatı kovalamak için depolarında yeterli benzin kaldı mı? Aksiyon yeniden başladı. Çekişmeli bir mücadele oldu. Önemli hücumlar görsek de henüz kazananı belirleyemedik. Brahim Diaz yakalayabilirse enfes bir fırsat. Kurtulmayı başardı. Sert bir karşılama. Ortaya müdahale geldi. Korner. Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak. Çimikas topu uzaklaştırmayı başarıyor. İlgi çekici bir maç. Eğer görürsek bir sonraki gol maçın kaderini belirleyecek.
Bu dakikadan sonra golü kim atarsa galibiyeti evine götürür gibi görünüyor. Bu kadar mıydı diye merak etsek de son bir sürpriz için hala zaman var.
Güçlü ve kararlı, muazzam bir savunma izliyoruz. Güzel mücadele etti. Maç sona eriyor. Maç beraberlikle sonuçlandı.